Oğlum adamlar Allah'a sövüyor. Siz Müslüman değil misiniz? Siz niye bunu savunmuyorsunuz mesela? Bir maçta 4 ateiste geldik anasını sikim ya. Oğlum siz gerçek hayatta karşıma çıkacaksınız var ya. Çıkmıyorsunuz ki. Gerçek hayatta Allah'a söven biri çıkmıyor ki amına koyayım. Anca böyle yerlerde çıkıyor. Allah yokmuş he, Allah yok. Sen nasıl varsın orospu? Oğlum sen gibi bir gerizekalı varsa Allah da var kodumun çocuğu. Sen gibi bir gerizekalı varsa Allah da var, tamam mı? Sen gibi bir aciz orospu çocuğu varsa bu dünyada Allah da vardır. Gülme lan sen de velet. Güvenli ve ucuz Valorant puanları için yeni sponsorumuz Gecepin'in üzerinden alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sitede sahibinden e-mail ile hesaplar alabilirsiniz. Eğer hesap satmak isterseniz de buradan hesabınızı rahat bir şekilde satabilirsiniz.
Salak orospu çocuğu.
Ne kadar terbiyesiz bir sözcük. Şimdi sana bunların bedelini ödeteceğim. Ulti açacağım sana.
Evet beyler, kim Raze ultisi istiyor?
<laughs> O öldürmez ki, maksimum 30-40 vuruyor. Başka var mı artıran? Yok. Breach'ten daha güçlü toksik bir ajan yok. Hadi konuşun, bir şey deyin. Seçiyorsunuz mu, bozuyorsunuz mu?
Kanki seni sikleyen yok ya, sen boş boş konuşma. Muteledik geçtik seni biz. Muteledik geçtik seni.
Benim mutlamanı size ulti atamayacağımı engellemeyecek.
Aptal orası çocuğu.
Yanlış cümle oldu, bir saniye.
Uzaktayız.
Benim mutlamanız size atacağım ultileri engellemeyecek. Hı, şimdi doğru oldu.
Ama sen niye boş boş konuşuyorsun sabahtan beri?
Abi haritayı sevmiyorum. Bozun diye sizi toksikleyeceğim amına koyayım.
Boz oğlum oğlum çocuğu sen boz oğlum.
Aptal olduğu için.
Bozacaksın abi.
Tamam.
Ben niye bozayım ya?
Mala bak.
Bozacaksın haritayı.
Hayır.
Açık açık söylüyorum ya, haritayı sevmiyorum. Bozun diye sizi kandırıyorum.
Seçin beyler, seçin oylayalım. Seç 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 seç.
Seçin beyler. Oynasın eşek.
Güzel. Herkes entry aldırma taktiğiydi bu. <laughs> Herkes yedi.
He he, aynen aynen.
Kızların gücünü herkes görecek. Ooo aşağı gel! Elimi. Wow! Wow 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 wow! Woo! Kurt attacking. Wolf attack. Oo, içime giriyor, içime giriyor, içime giriyor.
Ben de girebilir miyim?
<laughs>
Arka.
Eş!
Bağırma.
Orayı kırmak istemezsin. Ananı sikeceğim şimdi. Orayı niye kırdın?
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Hayır!
Amına ağzını sikeyim. <laughs>
Oha, seç Allah'a mı sövüyor? Bulaşık yıkaması gereken bir kadın şu an gelip Allah'a mı sövüyor? Ha? Evde kocasına hizmet etmesi gereken bir kadın şu an gelip Allah'a mı sövüyor? What the heck man? What the heck? What the heck? Allah'a mı sövüyorsun sen gerçekten? Bu iki IQ'nda Allah'a mı sövüyorsun? Oğlum oyunda beni buluşacak bir erkek çıkar da ümidiyle oyuna giriyorsun. Gerizekalı orospu. Allah'a mı sövüyorsun bir de utanmadan sen? Ha?
Kanka bu senin niye şimdi böyle
Gerizekalı orospu evladı. Şunu da mute'la, anasını siktiğim şişkosunu ve şu karıyı mute'la. Tamam mı? Bir daha oyunuma kara gelince direkt mute'layacağım. Ha! Mikrofon da basmıyorlar çünkü utanıyorlar. Onları zorbalayacağız diye utanıyorlar. Mikrofon bile basmıyorlar oyun başında. Alt F4 çekeriz diye korkuyorlar. Tabi bu dediğim her kadınlar için geçerli değil. Sage gibi orospular için geçerli.
Of, beni kızdırmasa hepsini öldürmüştüm de işte.
Bridge ya, çok iyi bir adamsın ya. Bak attı.
Gördün mü? Alt F4 çekti çocuğu.
Mutfağa gitti.
Mutfağa gitti orası.
<laughs> Öyle bir küfür yok ya.
Sen çıkacaksın ki oradan. Saklanma ya. Boşuna saklanma orada. Çıkacaksın sen oradan. E çık. Çıktın. E salak. Şimdi benim anneme sövecek. IQ'suzluğu yüzünden öldüğü için benim anneme sövecek mesela. Heh, baksana. <laughs> Kör nereye gitti bilmiyorum.
Ya senin ben flash'ını sikeyim ya. Orospu çocuğu.
Anneme sövdü. <laughs> Görüyor musunuz? Ne kadar basit bir şey değil mi anneye sövmek? Orospu ve çocuğunu birleştiriyorsun, anneye sövmüş oluyorsun. İşte. Oo, kör oldu. Işığa geldi bir daha. Hop, selam aşkım. <laughs> Nereye sıkıyor görüyor musunuz?
Oo, nesin sen be?
<laughs> Kafasına uçtum adamı. Nasıl atladım?
Spike A'da düştü.
Amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pingi sabit, doğru söylüyor.
O AFK olma ihtimali yüksek.
Öleceksin, öleceksin. Hadi eli, vandal, vandal. Hadi, hadi. Adam vuracağım sanırım. Sonunda. Artık ben de milli olacağım. Evet.
Vuramayacak bak, vuramayacak.
Yes!
Kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ya yardım edin! Oo! Sprey transiti kes. Bak bombanın üstüne sis at, sonra bombanın üstüne ulti at. Hemen çözmeye başla. Vakit tasarrufu.
Tek tabanca.
Ben olsam böyle almıştım bu arada.
Son.
Aradınız. Salaklar. <laughs> 3 kişi patlatılacak orada. 3 kişi patlattım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman.
Iy mal ıy öl ıy.
Eli kazanacağım. Sen de kudurup çıldıracaksın, tamam mı?
Iy. Hayır. Hayır.
Ha!
Senin ben.
Ha!
<laughs>
Elektrik de var. Elektrik, çüye elektrik. Elektrik. Ne olur el salın bana, ne olur. Oo, enemy is here. Enemy is fucking down. Where is that fucking enemy? Where is that fucking enemy? Where? Enemy is here. Wait my sarsma, wait my sarsma. He's fucking stun. He's fucking dead.
Ya.
Hey, selam. Herkese mikrofon var mı? 75 yaşındayım. Ölmemi istiyorsan anneni sikebilirim. Zevkten kalp krizi geçirerek ölmek daha iyi olur. Vurma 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 vurma. Onu bıçaklayıp Neptron'un kim olduğunu ona göstereceğim. Loveş bir HS7. 104 demiş sol tarafta.
Left. Left.
Backside oynamadan şunu vur artık. Mala mı ne?
Ağzınızın yayını siksem.
Ağzımda yay yok ki. Benim ağzım yatak mı amına koyayım? Benim ağzım bellona mı?
Ben bilmiyor muyum adamı?
Ağzımda dil var. Senin de ağzında benim yarrağım olacak şimdi. <laughs>
Sen ne kadar komik orospu evladısın.
Komik ama orospu evladı değilim. Bak orada yanılıyorsun. Yazmış sevgilim karşı cinsle oyun girdi ne yapayım, ayrılır mı? Kız olarak söylüyorum <laughs> ayrılır.
Senin ben amını götünü karını kızının önünde dedin dokuzun hakimi savcını ölmüş dedin ölmüş mektebini. Gelme lan sen be.
Sana ne kardeşim? Be babanın malı mı?
He, babamın malı.
O zaman gelebilir.
Allah'ın yerle bir et.
Oo, Allah'ı seviyor. Allah'ı söven kimdi? Allah'ı söven kimdi?
Ben.
Tamam. Onu galiba Chamber'da söyledi, onu da mute'layalım. İki IQ'larla konuşmuyorum ben. Hiç gerek yok. Bu adama ne kadar IQ'mu kullanarak küfür etsem bile bu adam bunu algılayamayacak. Cahiliye dönemindeki insanlardan daha cahil. Bu adam o dönemde olsa kesin kız çocuğunu gömer. Belki ulti atarsam aşağı uçar.
Harika.
Aşağı uçtu mu sizce?
Bir düşman.
<laughs>